Esenlikler arkadaşlar. Költigin Abidesi Güney Cephesini bitirmiştik. Onun tamamını YouTube'a yükledim. Bengü Dil Türkçe adı kana- adlı kanalımdan izleyebilirsiniz. Şimdi Költigin Abidesi'nin doğu yüzüne geçeceğiz. Buraya kadar Bilge Kağan genel bir giriş yapmıştır. Buradan sonra gelişme bölümüne geçiyoruz. Özellikle Költigin ve Bilge Kağan'ın atalarından başlayarak maceraları şimdiki bölümde anlatılacaktır. Üze Kök Tengri asra yagız yer kılındıkta iki nara kişi oğlu kılınmış. Yani üstte mavi gök, altta kara yer kılındığında, yani yaratıldığında ikisi arasında kişi oğlu, yani insanoğlu kılınmış, yaratılmış. Kişi oğlunta üze eçüm apan bumun kagan, istemi kagan olurmuş. İnsanoğlunun üzerine de atalarım Bumin Kağan, İstemi Kağan hükümdar olarak oturmuş. Olurupan Türk budunun ilin töresin tuta birmiş, iti birmiş. Oturup Türk milletinin devletini, töresini tutmuş ve düzenlemiş. Tört bulun kop yağı ermiş. Dört taraf hep düşman imiş. Süsülepen tört bulundaki budunu kop almış, kop bas kılmış. Ordu yürüterek dört yandaki milletleri hep almış, hepsini tutsak kılmış. Başlığı güküntürmüş, tizligik sökülmüş, başlığı eğdirmiş, tizliği çöktürmüş. Bir sonraki içerikte buradan devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip edip destek olursanız sevinirim.